Merhaba. Ben Rumeysa. Rumeysa ile Türkçe kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türkçe selamlaşmayı öğreneceğiz.
In this lesson, we will learn how to greet in Turkish.
В этом уроке мы узнаем, как здороваться на турецком языке.
Hazırsanız şimdi Türkçe temel selamlaşma kelimelerine geçelim. Merhaba. Selam. Nasılsın? İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Merhaba. Merhaba. Selam. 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 Nasılsın? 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 İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Günün saatine göre selamlaşmalar. Günaydın. Tünaydın. İyi akşamlar. İyi geceler. Gün aydın. Gün aydın. Günaydın. Tün aydın. Tün aydın. Tünaydın. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi geceler. İyi geceler. Merhaba, nasılsın? Merhaba, iyiyim, teşekkür ederim, sen nasılsın? Bu derste Türkçe'de selamlaşmayı öğrendik. Bir sonraki derste kendimizi tanıtmayı öğreneceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.